Kadir oynamadı kardeşim. Kadir oynamadı. Kadir oynamadı beyler. Kadir oynamadı. Uy, Ronaldinho skills, çok teşekkürler hediye için. Kardeşim biraz hızlı olman lazım. Oynayanları almadım zaten. Oynayanları attım. Kadir oynamadı beyler bu arada. Ben haksızlık yapmıyorum. Abi her dokuz dakika hediye geliyor. Nasıl kardeşim, anlamadım. Gel Alp gel. Sonraki odaya gel. Nasıl her, dok her dokuz dakika hediye geliyor onu anlamadım. Ronaldinho. Oynayacaksınız kardeşim, hepiniz oynayacak. Ha, jeton geliyor. Tamam. dokuz dakika izleyince jeton geliyor. Ha, anladım. Gel kardeşim gel. Oy, Diego Forlan. Bakın beyler, oynamayanlar gelmiş. Tamam kardeşim, bekliyorum. Diego Forlan'ı ilk defa görüyorum arkadaşlar şu an. Yayında ilk defa Diego Forlan görüyorum. Tamam kardeşim. Şunu çıkarmamız lazım da. Dur şöyle yapalım. Aynen bu şekilde devam. Aydın devam beyler. elli K yapalım. Diğer odada elli K'da kurulacak arkadaşlar.
Hello everybody and welcome to today's match. Hello everybody and welcome to today's match.
Aydın beyler, herkes beğensin yayını. Herkes beğensin arkadaşlar. Herkes beğensin yayını. Herkes beğensin.
Kardeşim niye pas atmıyorsun ya? Niye pas atmıyorsun ya? Neyle devam ediyoruz? Sağ D P uzaylı aldı şimdi topu. S D P uzaylı Burakcan. Berkcan'mış arkadaşlar, pardon. Bu arada güzel. Kestik de gelmedi top tekrar bize. Uy, güzel deneme. Bu arada Joshua Kimmich. Oy, top kaybı geldi. Haydi beyler, Mbappe. Mbappe ile geçemiyoruz. Mbappe ile geçemiyoruz beyler. Haydi Kadir. Kadir hata yaptı. Golü yedik. Yedik. Yedik beyler, golü yedik. Golü yedik beyler, golü yedik. Bergkamp attı. Bergkamp. Deniz Bergkamp attı. Deniz Bergkamp attı beyler. Deniz Bergkamp attı.
The goal scorer for Brazil after twenty-one minutes is
Deniz Bergkamp attı. Yeni gelenler takip edin arkadaşlar.
number eleven. Minutes is number eleven.
Haydi beyler. Yeni gelenler beğenin. Yeni gelenler beğenin. Herkes gelebilir arkadaşlar. Gelemeyenler üzülmesin. Herkesi alıyoruz biz. Herkesi alıyoruz. Bu arada gol. Bu arada gol geldi. Ama offside. Beyler yeni gelenler hoş geldiniz. Beyler yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını bir paylaşalım gençler. Yayını paylaşalım. altmış kişi olalım beyler. Yayını bir paylaşalım beyler. Haydi beyler yayını paylaşalım. on numarasından hemen susturalım gençler. Beyler yorumda hesap alışverişi yapmayın rica ediyorum. Yoruma yayın hakkında konuşalım. Haydi. Beyler sizce Deniz Bergkamp nasıl bir kart? Deniz Bergkamp mı Diego Forlan mı? Şu an bizim takımda Diego Forlan var. Rakipte Deniz Bergkamp var. Sizce hangisi daha iyi? Bu arada ikinci gol yiyecektik. Alex Grimaldo. Şöyle oynadık ileriye. Deniz Ber Diego Forlan'a doğru. Di Maria. Di Maria Forlan aldı. Forlan diyor herkes.
Arkadaşlar bence Bergkamp daha iyi gibi geldi bana. Şut! Neuer mi kaleci? Galiba Neuer. Bir ortada uzaklaştırdık bu sefer. Bu sefer uzaklaş. Şut! Bu sefer Kimmich'le karşıladık. Scholes var önde. Arkadaşlar takip edin. Akşam ödüllü odalarımız olacak. Scholes var. Scholes'ta gidiyoruz. Scholes'ta gidiyoruz. Hadi offside'e düşmeden at artık. Offside'e düşmeden at artık kardeşim. Bak. Efe Sports. Pas istiyoruz kardeşim senden ya. Çalım değil. Bu arada karşıladık. Ne faulü ya? Beyler bu burada faul var mı? Kaya Hüseyin'i susturuyorum beyler. Kaya, Kaya Hüseyin seni beş dakika susturdum kardeşim. Eğer hesap alışverişine devam edersen engelleyeceğim.
There will be one minute added time. There will be one minute added time.
İlk yarı bitti. Kaç versem ben üç ve üç alırsın. beş. beş jeton at, üç ve üçte randevu alayım kardeşim. beş jeton.
Reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Bu arada gelmeyenleri de alacağız arkadaşlar.
Entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Kardeşim jeton odalar ücretsiz. Jetonunuz varsa atın. Burada odalar beleş. At iki jeton. Ben seni aklını tutarım, almaya çalışırım yani. Alper.
Substitution for Brazil.
Alacağız kardeşim, herkes alacağız ya. Herkes almaya çalışıyor zaten.
Number seven, substitution for Brazil, Cristiano Ronaldo. Number seven, coming on to replace him is number twenty, Mbappe.
Yayını beğenelim arkadaşlar. Beğenelim yayını. Haydi bakalım başlayalım. Çok teşekkür ederim beyler jetonlar için.
Number twenty, Mbappe.
Alper ve futbol. Futbol edit mi? Futbol Emin. Hakkımdasınız. Sizi almadan yayını kapatmayacağım beyler. İkinizi almadan yayını kapatmam, kafanızı yormayın. kırk sekiz kişiyiz bu arada. Herkes yayını paylaşsın arkadaşlar. Yayını bir can ciğer arkadaşınıza atın. <clears throat> Yayını bir can ciğer arkadaşınıza atın. Bu arada orta Di Maria vurdu, olmadı. Ve uzaklaştırdılar. C R X Alper. Oynadığınızı yazın bu arada hediye atanlar. Hediye atanlar oynadığını bir yazsın. elli bir kişiyiz. Abi ne olur beni de al. Abi ben üç tane attım. Tamam kardeşim, herkes almaya çalışacağız. Oda kodu atmak yasak. Uy, güzel tahmin etti. Güzel. Güzel. Girdik araya. Marquinhos'la araya girdik beyler. Beyler Türk spikerliği yapayım birazcık.
Bruno Fernandes aşağıda bomboş. Hakan var şimdi içeride. Orta Mbappe. Kylian Mbappe. Sü. Aynen sü. Kylian Mbappe ile attık. Michelangelo ile attık golü. altmış kişi olduk beyler. Herkes yayını paylaşsın. Kylian Mbappe ile attık golü. Marquinhos bu arada arkada bomboş alan şut Neuer. Neuer bu maç bizi taşıyor gençler. Neuer bu maç bizi taşıyor beyler. Olacak şey değil. Abi benim adıma Falmouth alacağım. Tamamdır kardeşim. Almaya çalışacağım. Oynamayanların herkes almaya çalışacağım. Kimse kafasını yormasın.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Ben kimsenin hakkını yememeye çalışıyorum beyler. Yiyorsan da hani istemeden.
Attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Diego Forlan bu arada güzel çalım denemesi. Geçmedi top. Şimdi taçı biz kullanacağız. Dakika altmış bir. Dakika altmış bir beyler. Eymen Arası takibine teşekkürler kardeşim. Di Maria ile kaçtık araya. Attın kardeşim Di Maria'ya. Offside'da kardeşim. Bu kadar yani, manyak olmayın. altmış kişiyiz, elli k beğeni olmuş. Haydi bir elli beş k beyler. Beğeni atanlara çok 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 teşekkür ediyorum beyler. Beğeni atanların eline koluna emeğine sağlık. Di Maria ile arkadayız bu arada. Uzun bir top. Marquinhos'la karşıladık onu. Kadir şimdi. Kadir çok bekledi. Kadir çok bekledi. Faul aldık ama sıkıntı yok. Takip için teşekkürler beyler. Akşam ödüllü oda var. Akşam ödüllü odaya gelmeyi unutmayın. Abi hiç oynamadım. Abi, abi, abi diğer maç doksan üçte ya artık göreceksiniz. Haydi bakalım görelim. Duraklatmamıyoruz. Hemen oyuncu değişikliği yapıyoruz gençler. Şartlar hiçbir şart yok kardeşim. Odaya gelen gelir. Discord'a katılın yeter. Discord'a katılın. Discord sunucusu var. Profildeki linkte. Başka ne alalım? Şu adamı alalım. Pedri'yi alalım. Şunu alalım. Tamam. Başka bir şeye gerek yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Haydi bakalım. Abi dur, Niğdeliyim. Kanka ben hep girebiliyorum. Abi adım otuz sekiz kral otuz sekiz. Tamam kardeşim. Neyse P S'e devam. Haydi beyler. Son altmış k olabilir miyiz acaba? altmış k beğeni. Beyler herkes yayını paylaşsın.
Substitution.
Bir yüz kişi iki yüz kişi olsun yayın ya.
Substitution.
Joshua Kimmich'le kimi atalım? Joshua Kimmich'le herkesi şaşırtarak kaleci oynuyoruz. Kaleciden top kaybı. Marquinhos'a karşıladık. Bu arada top geçti. Efe'den Bruno Fernandes'e. Güzel yer oynadık. Çok güzel pas attık bu arada. Efe at onu Efe. Ne yaptın Efe? Bu arada kaleye doğru kaleci karşıladı. Ronaldinho hoş geldin kardeşim. kırk altı kişiye düşmüşüz. Beyler yayından çıkmayalım. Yayını beğenelim. Marquinhos. Marquinhos'u geçti. Marquinhos. Marquinhos tekrar geldi ve aldı topu. Şöyle ters kanada doğru. Bomboş. Uy, Efe'den inanılmaz çalım. Efe gole gidiyor. Efe çok kaçırdın Efe. Ve Pedri ile dışarı attık. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Efe'den Kadir'e doğru geçmedi. Messi. Bu adam neyin nesi? Olmadı. Bu arada Kadir'le girdik araya. Bruno Fernandes. Bruno. Bruno Fernandes döndü. İçeride mi? İçeride Forlan, Heung-min Son. <gasps> Onu onu satayım. Beyler, kaleci bu golü nasıl çıkardı ya? Bu gol, bu gol nasıl çıkar ya? Ben bilerek yeseydi keşke ya. Kafa gelmedi. Orada garip şeyler oluyor. Beyler çok güzel şuttu. Keşke girseydi harbiden de ya. Keşke girseydi. Ben orada kaleci olsam golü bilerek yerdim. Bildiğin Ronaldo'nun röveşata şutu oldu bildiğin arkadaşlar.
There will be five minutes added time.
Bildiğin aynı köşeye gitti.
There will be five minutes added time.
Oy! Son beş dakika. Haydi beyler. Haydi son atak. İndir. İndiremedi ya. Aldık. Efe hadi kardeşim. Efe çok hata yaptın sen bu maç biliyor musun? Hadi beyler. Çıkalım ata hadi. Efe sen gerçekten çok hata yaptın kardeşim valla. İyi oynadın ama bayağı hatalı oynadın.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium. Memorabilia from
Umut senin takipçin niye böyle yaptın lan? Senin takipten çıktım lan. Niye takipten çıktın beyler? Benim adım Umut değil bu arada. Mutlu arkadaşlar. Takip için teşekkür arkadaşlar. Yeni oda kuruyoruz. Yapacağız.